Merhaba çocuklar. Sınavlarınız yaklaştı. 11. sınıflar için örnek sınav soruları neler olabilir? Onlarla ilgili küçük bir çalışma kağıdı hazırladım. Yaklaşık olarak 10 sorudan oluşuyor. Yani 10 sorudan oluşuyor. Muhtemelen tahmin ettiğime göre PVNRT'ye kadar gelebilmiş ya da o seviyelerde olmanız gerekiyor. O yüzden de ideal gaz denklemine kadar mümkün oldukça neler sorulabilir benzer. Tabii ki aynısı gelmeyecektir belki ama aynı element türlerinden ya da farklı elementlerde aynı sorular gelme ihtimali var. O yüzden kısa, böyle pratik, hızlıca izleyeceğiniz, bilmediğiniz şeyler olursa veya çalışmak için bakmak isteyeceğiniz bir örnek sınav kağıdı hazırladım. Şimdi bunları beraber çözeceğiz. Siz de PDF'ini alıp sonu üzerine çözebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Anlamadığınız soruları video içerisinde bulup tekrar bakabilirsiniz nasıl yaptığımı. Öncelikle izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda kalsiyum artı 2 iyonunda manyetik kuantum yani ML 0 olan kaç elektron vardır diye soruyor. Öncelikle kalsiyumun normal bir şekilde açılımını yaptık. 2p6, 3s2, sonra devam ediyorum. 3p6 ve 4s2. 20'ye göre dağıttığımızda burası ne oluyor? Bizim normalde böyle dağılması gerekiyor. Ancak artı 2 iyon dediği için en büyük baş kuantumdan bir adet gitti. 2 elektron gitti. Yani artık en büyük baş kuantumumuz yok. 2 taneyi verdik. Bize ML0 olanları soruyor. ML neydi? P değerinde hatırlarsanız 3 orbital vardı. Bunu böyle sayı doğrusu diye baktığımızda tam ortadaki 0 noktası, 1 noktası ve eksi 1 gibi düşünebiliyorduk. Yani ML 0 olan P'de bir adet var. S'lerin zaten ML'si direkt 0'dı. Yani 2 elektron buradan, 2 adet buradan, 2 adet buradan, 2 buradan, 2 de buradan gelecek. Kaç elektron vardır diye soruyor. 2, 4, 6, 8, 10 adet elektron vardır diye söylüyoruz. Eğer artı 2 olmasaydı, nötr olsaydı ne olacaktı? O zaman 4s 2 ile dahil edecektik ve 12 olacaktı. Potasyum iyonunda ikinci kuantum yani L değeri 0 olan kaç elektron vardır? Yine potasyumun açılımını yapıyoruz. 1s2, 2s2, 2p6, sonrasında 3s2, 3p6 şu an 18 oldu. Ne oldu? 4s1 ile 19 oldu. Ama ne diyor? Bir tane vermiş iyon halde verdiği için burası gitti. O yüzden de kalanına bakıyoruz. Bize L0'ları soruyor. L0'lar neydi? Hatırlarsanız S değeriydi. S'de kaç elektron vardır? 2, 4, 6, yani 6 adet elektron vardır. Hemen bir alttakine geçelim. Temel hal elektron dizilimi 3D5 ile biten atomun numarası ne olabilir? Şimdi 3D5'e kadar yazıyorum. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, şimdi 4s2, 3d5. Bu ilk ihtimal değil mi? Ama neyi biliyorduk? Bir de istisna bir durumumuz vardı. 4s1, 3d5 bitme ihtimali. İlk durumda 25 oluyor atom numarası. Çünkü elektron sayısı proton sayısına eşitti. Proton sayısı da zaten atom numarası demekti aynı zamanda. İkinci durumda ise 24 oluyor. Yani hem 24 hem de 25 olabilir. Şimdi temel hal elektron diziliminde 7 tam dolu orbital olan atom numarası kaçtır? Bakın böyle sorular genelde şaşırtmadır. Direkt buna gidip 14 diye atlamayın sakın. Çünkü 7 tane tam dolu, ha o zaman 2 oluyor hepsi 14. Hayır, böyle bir şey yok. Önce 7 tane yuvarlağımız yani orbitalimizi çiziyoruz. 4, 5, 6, 7. Şimdi sırayla bakıyorum. Şurası 1s. 2s. Şu üçlü ne oldu? 2p oldu. O zaman burası 3s. Sonra geliyorum. Bakın burası 3p olması gerek. Ama 3p'de ne eksik? 2 tane orbital eksik. Bunların 7 adedi tam doluymuş. Şöyle tam dolduralım. Şimdi neyi biliyorum? Kurallardan Hund kuralı, Aufbau kuralı, Pauli dışlama ilkesi, bu kurallarımız vardı ve orada Hund kuralı derdi ki hepsi dolmadan ikincileri geçemezsin. Yani bu tam doluysa o zaman bunların da yarı dolu olması gerekir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneyi tam doldurdum ama bunun tam dolu olabilmesi için şunların da en az bir tane elektrona sahip olması gerekiyordu. O yüzden 7 tam dolu dediğinde sakın atlamayın dememin sebebi bu. Önce 7 tane orbital çizin, sonra bakın kime ne düşüyor. 2, 2, 6, 2. Buraya geldiğimde 2, 4 ediyor. Atom numarası kaçmış? 10, 12, 16'ymış.
X artı 2 iyonun elektron dizilimi 4p2 ile sonlanmaktadır. Buna göre X elementinin periyodik sistemdeki yerini bulunuz. İyon halini vermiş ve artı 2 ile sonlanıyormuş. Hemen şuraya kadar bir yazalım. Bu arada bunu her seferinde yazmayabilirsiniz. Ezberden zaten 3D'nin 10 olduğunu biliyorsanız buraya gelmenize gerek yok. Ama bilmiyormuşsunuz gibi düşünüyoruz. 3s2, 3p6, 4s2, bakın 4p2'ye geleceğim. 3d10, sonrasında ne geliyor? 4p2. Ancak bu iki tane vermiş hali kimiymiş? O zaman vermemiş hali 4'tür değil mi? Bize periyodik sistemdeki yerini soruyor. Asla bir elementin iyon halinde periyodik sistemde yer bakmayız. Direkt nötr halinde bakarız. Buna baktığımızda 2 artı 4 artı 2'den 6. grup. Peki hangi grup? P ile bittiği için 6A grubu veya 16. grup da diyebilirsiniz. Kaçıncı periyot peki? En büyük baş katsayı 4 olduğu için 4. periyot deriz. Şimdi devam edelim 6. sorumuza. Aşağıdaki bileşiklerin, iyonların, atomların yükseltgenme basamaklarını bulunuz diyor. Burayı biraz yakınlaştırdım daha rahat görelim diye. Bakın potasyum her 1A grubu her zaman artı 1 verir. 2 tane olduğu için artı 2. Manganın da 4, oksijende 4 tane, eksi 2'den eksi 8 mi etti 4 tanesi? Buranın ne çıkması gerek? 0. O zaman manganın ne gelmesi gerekiyor? Artı 6. Şimdi kükürtümüze bakalım. Hidrojen 2 tane olduğu için artı 2. Kükürtü bilmiyorum. Oksijenden ne geliyor? 3 tane olduğu için eksi 6. Buranın 0 çıkması gerekiyor. O zaman kükürtümün 4 olması gerekecek değil mi? Çünkü 4, 2 daha 6. Eksi 6 ile toplarsam 0. Peki hocam neden 0'ı tamamlıyorum? Çünkü bileşiklerin şu kısımlarında herhangi bir şey yazmıyor ise burası 0 anlamına gelir. Eğer eksi 1, eksi 2 yazıyor olsaydı biz buraya eksi 1, eksi 2 ya da artı 3 onlara tamamlardık ama hiçbir şey yazmıyorsa 0'dır. Hocam siz nereden biliyorsunuz potasyumun artı 1 olduğunu? Çünkü potasyum 1A grubu elementi. Hidrojen 1A grubu elementi. 1, 2, 3A'daki elementlerin değerlik elektronları yani yükseltgen basamakları değişiklik göstermiyor. Hidrojenin istisnai durumları hariç. Oksijen ise yine peroksitleri hariç eksi 2 değerlik alıyor.
Şimdi gelelim. Magnezyum 2A grubu elementi. O yüzden artı 2 verecek. Karbonu sormuş, bilmiyorum. 2 adet karbon var burada. Şöyle parantez içine alalım. Oksijen 4 adetmiş. O zaman bu da eksi 8 mi geldi? Neye tamamlayacağım? 0'a. Şimdi 2 ile eksi 8'in neyi toplarsam 0 verir bize? Artı 6 toplarsam o zaman 2 tane karbon 6 ise karbonun tek bir tanesi artı 3'tür deriz. Şimdi bu elementlerin birinci iyonlaşma enerjisini kıyaslayınız diyor. Hemen elementlerin grubunu bulalım. Azot 2, 5'ten 20'ye kadar olanları böyle açabilirsiniz. 5A grubu ikinci periyot. Oksijene bakıyorum. 2, 6'dan 6A grubu ikinci periyot. Flora bakıyorum. 2, 7 olarak ayrılıyor. Yani 7A grubu ikinci periyot. Neon'a geldiğimizde 2, 8 diye ayrılıyor. O zaman 8A grubu ikinci periyot. Şimdi hepsinin periyodu aynıysa o zaman gruplara bakıyoruz. Gruplarda neye bakıyoruz? 3 aşağı 5 yukarıya. Yani 1 büyüktür 3, o da büyüktür 2, büyüktür 4, büyüktür 6, 5, 7 ve 8. Yani en yüksek 8 olması gerek. O zaman sıralarsam birinci iyonlaşma enerjilerini neon büyüktür 7, 7 kim flor. O da büyüktür azot. O da büyüktür oksijen. Neden? Çünkü buradaki 3 aşağı, yani 3 aşağı 5 yukarı kuralına göre yapıyorduk. Şimdi gelelim yandaki elastik bir balon. Buradan sonrası artık gaz sorularının örnek çözümleri. Yandaki elastik balon 47 Celsius sıcaklıkta bir miktar helyum gazı bulunmaktadır diyor. Şimdi ben bunun hacmini 2 litre, 3 litre yapmak istemişim. Bir kere kimya sorularında her zaman sıcaklığı Kelvin'e çeviririz. Nasıl çevireceğim? 47 artı 273. O da eşittir kaça? 320 Kelvin'e. Şimdi bu adam ne yapıyormuş? 320 Kelvin'de 2 litrelik bir hacim kaplıyormuş. Ve ben bunu 3 yapmak istiyorum. Yani 2 litreden 3'e çıkartmak istiyorum. Hangi durumda? Bu adam 2 litreyken 320 Kelvin'miş. 3 olması için ne olması gerek? 3 ile 320'yi çarptığımda 960. 2'ye böldüğümde 480 Kelvin dedim. Bana neyi sormuş? Bakın soruyu burada bitirmedim. Çünkü sıcaklığı böyle bıraksam Kelvin cinsinden yazıyorum. Bana Celsius cinsini sormuş. O zaman 480 eksi 273'ten Diyorum ki artık yaklaşık olarak 107 olarak gelecek Celsius sıcaklığımız. Şimdi bir sonraki soruya geçersek, 207 bu arada, pardon. Bir sonraki sorumuza geçersek. T derecede 400 mililitrelik kapta 25 atm basınç yapan H2 gazı. Bakın bu sorularda anlamanın güzel bir yöntemi var. Size onu söyleyeyim. Sorunun bir noktasına kadar ilk durumdan bahseder. Sorunun ikinci noktası ikinci durumdur. Bakın buraya kadar 47 derecede 2 litre. Bu da yeni durum olarak gördük. Şimdi mesela bunda da göstereyim size ilk durum ikinci durum nasıl ayırıyorum. 400 mililitrelik kapta 0,25 atm basınç yapan bir miktar H2 gazı. Bakın virgülle ayırdım. Bundan sonra yeni bilgileri veriyorum. Kıyaslama yapıyorum aslında. Bana diyor ki 400 mililitre 0,25 atm. Bu Boyle yasasıydı hatırlarsanız. Hacim basınç ilişkisi. Sana diyorum ki 0,25 çarpı 400. Bana diyor ki aynı sıcaklıkta 2 litre yapmak istersem. Basıncı soruyor, bilmiyorum. Sıcaklığım 2 litre olacak. Onu da mililitreye çevirdim. Neden çevirdim? Çünkü sol taraftakini mililitre cinsinden kullanıyorsam sağ tarafı da mililitre cinsinden kullanmam gerekiyor. 0,25'e 400'ü çarptığımda 100. Ne yaptım? 100 eşittir P çarpı 2000. Buradan da 2000'i çarpma olduğu için sol tarafa bölme diye attım. Ne oldu? 1 bölü 20 eşittir P'ye. Neden? Çünkü şunun altına 2000 attığımda sıfırlar birbirini götürdü. 1 bölü 20 oldu. Şimdi 1 bölü 20 kaça eşit? 1 bölü 2 0,5'e eşitse 1 bölü 20 de 0,05'e eşit. Bu 0,05 ne? ATM. Ama bize neyi soruyor? Santimetre civayı soruyor. 1 ATM 76 santimetre civa ise 0,05 ATM kaç civadır? Ne yapacağız? 0,05'te 76'yı çarpacağız. Buradan da cevabımız 3,8 santimetre civa gelmiş oldu. Şimdi gelelim son sorumuza. Umarım buraya kadar sizin için anlaşılır olmuştur. Son sorumuza bakıyoruz. Sabit hacimli kapta bulunan bir miktar SO2 gazı 47 derecede 0,8 atm basınç yapmaktadır. Buna göre SO2 gazının basıncı 1,5 atm yapmak için sıcaklık kaç olmalıdır? Sıcaklık basınç ilişkisi sıcaklıkların oranı basıncın oranına eşittir. 47 demiş. Topladığımızda ne veriyordu? Bu 320 Kelvin yapıyordu.
Adam 0,8'de 320 Kelvin miymiş? O zaman bana ne diyor? 1,5'ta sıcaklık kaç Celsius olmalıdır? Ne yapacağım? Şunu hatta şöyle çekmeyelim. 1,5 ile 320'yi çarpacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Burası 480 veriyor. 0,8'e böleceğim. Yani 1,5 çarpı 320'den 480. 480 bölü 0,8'den de eşittir 600 Kelvin. Yani sıcaklığı arttırırsam basıncım artacak. Zaten bu kanunumuzun söylediği bir kısımdı. Ama burada da Celsius şeklinde sorduğu için eksi 273 dedim. O da ne gelecek? 327 Celsius sıcaklığımız gelecek. 11. sınıfta beklediğim örnek soru tipleri bunlar. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Sınavınıza kadar tekrar açıklama metni yazabilirim veya kısa bir açıklama videosu tekrar çekebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Umarım sınavınız çok iyi geçer. Çok yüksek notlar alırsınız.